Kartta kısa devre vardı. Kablo parçaları vardı üzerinde. Onlar kartı kısa devreye düşürmüş. Ondan dolayı sıkıntı yaşamışız. Tamiri yapıldı. Öncelikle şunu göstereyim. Şurada bir tane ledimiz var zaten, program ledi. Başka görebileceğimiz bir şey yok. Onu göstereceğim öncelikle. Basılı tuttum. Program ledimiz yandı, söndü. Şimdi tetik vereceğim. Şuradan vereyim. Motorumuz bir yönde hareket etti. Şu switch, switch'e geldim. Yavaşlamaya girdi. Motor sesinden anlaşılıyor. Birazdan duracak. Durdu. Otomatik kapanmayı bekleyeceğim. Evet, otomatik kapanmamız devreye girdi. Bu esnada sensörü şu şekilde çekersem, sensörü çektim ve geriye döndü. Emniyet sensörü de çalışır durumda. Şuraya gelirken yine switch'e bastım. Durdu. Evet. Tekrar tetik verdim. Diğer yöne gidiyor. Diğer yönün switch'ine bastığım zaman yavaşlamaya girdi. Şimdi duracak. Ve durdu.